Memiş var. İslam merhaba.
Merhaba, günaydınlar. İyi yayınlar diliyorum.
Günaydın, yayınımıza hoş geldin. Evet, bugün e, düne nazaran piyasadaki veri akışı oldukça yoğun. Özellikle yurt dışı kanadında, Türkiye'de çok fazla bir şey yok. Sadece hazinenin tahvil ihaleleri söz konusu. E, sözü ben çok fazla uzatmadan sana bırakayım.
Dün yurt içi piyasalar e, olumluydu. E, yetmiş beş bin direnci piyasalarda bekleniyordu. yetmiş beş bin direnci iç piyasalar için önemli. Bugün ise yetmiş beş bin sekiz yüz puanlardan, yetmiş beş bin sekiz yüz on iki puanlarda şu anda ekranda görüyoruz. E, yetmiş beş bin beş yüz e, direnci üst seviyelerde önemli.
Evet.
E, bu akşam yetmiş beş bin beş yüz üzerinde kapanış yapabilir iç piyasalar. yetmiş yedi bin lira doğru bir yükseliş söz konusu olabilir. Yatırımcılar yetmiş beş bin beş yüz üzerindeki e, kapanışları alım fırsatı olarak değerlendirecek. Genel itibariyle ay içindeki genel beklenti yetmiş dokuz bin lira kadar Borsa İstanbul'un yükselmesi yönünde bir hareketleri söz konusu. Dolar cephesine baktığımız zaman dolardaki düşüşler artık yerine yükselişlere bırakmış durumda. bir doksan iki elli seviyelerinden güne başlıyoruz. Yurt dışı verileriyle birlikte saat on beş otuzdan itibaren bir doksan üç, bir doksan üç elli seviyelerine kadar dolar T L kurunda bir yükseliş görebiliriz. Euro dolar paritesinde bir otuz iki doksan seviyelerindeyiz şu anda. bir otuz iki seviyelerine kadar düşüş bekleniyor gün içinde. Altın dün sürpriz bir şekilde yükselişine devam etti. bin üç yüz otuz sekiz onslarda şu anda. Teknik olarak bin üç yüz elli seviyesi direnç olarak bekleniyor. bin üç yüz kırk seviyesinden doların onsun özellikle satış yapılıp bu seviyelerin altından da bir miktar kar satışlarını bekliyoruz piyasalarda. T L bazında seksen üç T L'lerde altın şu anda. seksen seviyelerine kadar da kar satışlarını gün içinde bekliyoruz Murat Bey.
Evet, e, teşekkür ediyorum. Ancak e, şunu da sormak istiyorum. Altına değindin ama altındaki bu ani yükselişin nedeni neydi? E, bunda tabii ki Amerika ekonomisinin payı nedir? Fed'in payı nedir? E, bununla ilgili de yine görüşlerini almak istiyorum. E, Fed varlık alımlarını sonlandırma işini Eylül sonuna bırakırsa ne olur gibi sorulara piyasalar biraz da yanıt arıyorlar. Senden almak istiyorum.
Evet. Yurt içi piyasalarında altın fiyatları genelde iki anlamda değerlendiriliyor yatırımcılar için.
Evet.
Birincisi e, vatandaşlar halk e, ziynet altını ve gram altın üzerinden e, bağdaştırıyorlar. Yatırımcılar da ons üzerinden bağdaştırıyorlar. E, iki önemli faktör var euro dolar paritesiyle birlikte. bir otuz dört, bir otuz üç elli seviyesine kadar euro dolar paritesi yükselmiş durumda. Bu altın onsunu otomatikmen yükseltmiş oldu T L bazında. E, ikinci önemli faktör de sizin de belirttiğiniz gibi F E D alım tahvil programlarının Eylül ayında e, beklenti üzerinde başlaması.
Evet.
Bu da e, dolar T L kurundaki yükselişleriyle birlikte e, e, Altın T L kurundaki yükselişleri beraberinde getirdi. Ons bazında bin üç yüz otuz sekiz bin üç yüz kırk üçler görüldü. Bu da Euro dolar paritesine paralel bir yükselişti. Altına dolar T L bazında zaten yüksek tutan T L kuru Euro dolar paritesiyle birlikte bir miktar daha yükselmiş oldu. Yatırımcılar genelde zinet altınından daha çok gram altına yönelmiş durumda. Bu da düğün sezonlarından artık yavaş yavaş bitme aşamasına gelmesi, taleplerinin artması da altın şeklinde yükselmesine neden oldu.
Hı hı.
E, darphanedeki grevlerin sürmesi zinet altındaki işçilikleri de beraberinde getirdi. Bu talepler Ramazan ayında e, bir ay boyunca genelde sakin bir seyir e, algılamıştı. Ama yatırımcılar bunu alım fırsatı olarak değerlendirdi bu düşüşleri. Bundan sonraki beklentiler de altın T L kurunda e, Euro dolar paritesini paralel etmesini bekliyoruz. Genelde Euro dolar paritesini bugün bir otuz üç seviyelerinden okuyoruz ama yıl sonuna kadar Euro dolar paritesinde bir düşüş bekleniyor. Bu da bir yirmi beş olarak bekleniyor. Teknik olarak da Euro dolar paritesi bir yirmi beşlere kadar düşerse, bunu Ocak ayına kadar olan beklentiyi söylüyorum ben size. E, e, altın T L kurundaki beklentilerde yetmiş T L seviyesine kadar düşmesini bekliyorlar. Yatırımcılar genelde bugünlerde e, dolar T L kuruyla birlikte Euro dolar paritesinin yükselmesiyle birlikte altın T L kurunun yükselişlerini bugün için konuşmuş oluyoruz Murat Bey.
Peki, çok teşekkür ediyoruz.
İyi yayınlar diliyorum. Teşekkürler.
Evet, piyasa uzmanı İslam Memiş bizlere notlarını aktardı. Baktığımızda yetmiş beş bin sekiz yüz on iki seviyesinde Borsa İstanbul seyrediyor. Bu seviyenin yetmiş beş bin dokuz yüz seviyesinde hatta şu anda seyrediyor. bir doksan iki elliden bir doksan üç elliye kadar yükselmesi de yine dolarda bir artış olabileceği yönünde bir açıklaması.